When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When you dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me.
Merhaba sevgili Akdeniz Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Akdeniz'in incisi olan Antalya'nın Alanya ilçesinden sesleniyoruz. Gönül Bahçem Binicilik Kulübü'nün konuğuyuz. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Fatih Özdemir ve Gönül Özdemir bulunmakta. Bakalım bize sundukları hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracaklar. Merhabalar.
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 İlk önce sizden başlamak istiyorum Gönül Hanım. Gönül Bahçem Binicilik Kulübü kimdir? Ne zamandır bu sektördeyiz? Nasıl atıldık ve nasıl başladı bu güzel hikaye?
Biz genelde atların içinde doğduk, büyüdük. Babam yetiştiriciydi. İstanbul Veli Efendi'ye yarış atları yetiştiriyordu. Erkek kardeşim jokey okulunda okudu. Babam için biz böyle bir yer kurmayı zaten düşünüyorduk. Babam rahmetli oldu. Hayalimizdi. Sakarya'daki çiftliğimiz kapanınca Alanya'ya getirdik. Alanya'da böyle bir yer açıp en azından eşimizle, dostumuzla güzel vakit geçirmek istedik. Hayallerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, bu şekilde devam ediyoruz.
Pekala. Size dönmek istiyorum Fatih Bey. Burada sunulan hizmetler neler?
Burada sunulan hizmetler profesyonel olarak binicilik kulübü. Lisanslı eski aprantiyim, jokeyim. Binicilik eğitimi, safari, tur durumu gezdirmesi.
Bu şekilde devam ediyoruz. Pekala, toplamda kaç atımız var burada?
9 atımız var. Bir küçük minicikle beraber 9 atımız var.
Süper. Peki tekrar size döneceğim. Sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özellik nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
İçlerinde doğup büyümüş olmamız ve bu işi profesyonel yapmamız ve severek yapmamız.
En büyük avantaj bu tercih edilme sebebi. Pekala. Şimdi bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör ve çok geniş kapsamlı bir sektör. Karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Biz 2 aydır falan açtık. Şu anda daha bir sıkıntı yaşamadık. İnsanlar daha bizim kurulduğumuzu bilmiyor. Kuruluş aşamasındayız. Bu bir ay içinde tamamen açmış olacağız. O zaman elimizden geldiğince insanlara güzel hizmet vermek istiyoruz. Şu anda gelen herkes memnun ayrılıyor ve haftaya tekrar geliyor. Eğitimlere başladık. Eğitimlerde güzel gidiyoruz. İnsanlar atla bütünleşmeyi öğreniyor ve atın sevmeyi öğreniyor. Rahmetli babamın bir sözü vardı. Biz bu toprakları bu atlar üzerinde kazandık. Atlar bizim ailemizdendir. Siz nasıl benim çocuklarımsanız onlar da benim çocuklarım. O şekilde sevin, sayın. O şekilde onlar, siz onlara hizmet ederseniz onlar da size hizmet eder.
Harika. Pekala Fatih Bey, hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra kendinizi nerelerde görüyorsunuz?
Hedeflerimiz neler? Buralarda iyi olmaya çalışacağız tabii ki. Restorantımız olacak. İleriye dönük bungalov evler ve çadır kampları gibi yerler yapacağız. Yani burayı, bu caddeyi yaşanabilir daha güzel bir alan yapacağız. Hedef.
Ve bunun yanı sıra küçük bir hayvanat bahçemiz.
Değişik hayvanlar, çocukların sevebilecekleri, dokunabilecekleri. Yani önemli olan burası bir tatil köyü gibi bir yer olacak.
Süper. Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize ve Antalya, Alanya halkına vermek istediğiniz mesajlarınızı sıradan almak istiyorum. İlk önce sizden alayım.
Bizi tercih etmelisiniz diyorum.
Sizi bekliyoruz, memnun kalacaksınız.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için her ikinize de çok çok teşekkür ediyorum. Gönül Bahçem Binicilik Kulübü olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Abla kardeş olarak biz bu işi başaracağız inşallah.
Evet sevgili Akdeniz Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Antalya'nın Alanya ilçesinden seslendik. Gönül Bahçem Binicilik Kulübü'nün konuğuyduk. Sevdiklerinizle keyifli vakit geçirmek istiyorsanız, doğayla iç içe ata binmek istiyorsanız bir kez de olsun hepinizi buraya bekliyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.